Ahmet Bey demiş ki hocam Instagram'da orada burada, ki biz bunu arkadaşlarımızla sık sık sohbet ederiz. Ee, işte böyle beş terabayt on terabayt kütüphaneler çıkıyor. Bunların hakkında ne düşünüyorsunuz? Almak mantıklı mı demiş. Ya da başka bir öneriniz var mı? Başka bir önerim var arkadaşlar. <laughs> Şimdi şöyle yapalım. Hatta bakın durun. Benim görüntümden önce size şunu göstereyim. Arkadaşlar bende de var kütüphane. Hani ben uzun süredir freelance çalışmadığım için e, çok fazla da artık kullanmıyorum. Ama benim bu hard diskim baştan aşağı hazır model vesaire kütüphanelerinden oluşuyor. Biraz bekleteceğim. Ve bunların hepsinin total boyutu artık iki terabayt mı oldu, üç terabayt mı oldu en son kaç oldu hatırlamıyorum. Ee, burada sıkıntılı konu şu. Bu böyle bir tarafta dursun bunu. Bakar söylerim kaç terabayt olduğunu. Arkadaşlar bu arada iki terabaytı geçti şu anda. Bizim, ben bunu daha önceden korsan e, program kullanma videosunda da üstüne basa basa söyledim. Bunlar aslında ücreti karşılığında tekil olarak satın alınıp satın aldığınızda da millete dağıtmamanız gereken şeyler. Size o Instagram'da satan insanlar, benim de var işte görüyorsunuz kütüphanem. Ben de bunu Türkiye'deki normal bir uygulama, normal kabul ettiğimiz bir uygulama olarak e, hepsinin ücretini ödeyerek elde etmedim. Yan yollardan elde ettim. Ülke normalde arkadaşlar bunu yaparsanız yurt dışında hapse atılırsınız. Bu bayağı bildiğiniz evinize gelirler. Hani o bütün yazılımları crackli kullanıyorsunuz ya korsan korsan. Evinize gelir sizi alır götürür hapse atarlar. Şaka değil bakın. Bizim ülkemizde bununla ilgili bir yaptırım yok. Zaten bizim ülkemizin insanında bunları satın alacak para da yok. Bu yüzden korsan artık bizim normalimiz. Şirketler bile korsan kullanıyor. Rezil bir durum. Ama burada işte bunun rezil bir durum olduğunu unutmayın. Yani tamam durumumuz bu. Tamam korsan kullanmazsak şey yapamayacağız. Ya hiç kullanmayacağız ya korsan, korsan kullanacağız. Satın alma şansı yok mesela. Okey. Ama arkadaşlar sonuçta çaldığımızı, bizim ülkeler arasında çalarak çalışan ülkelerden biri olduğumuzu bunları unutmayın. Sonra işte şey oluyor. Bunları yapan programlar bizi önemsemediğinde hani işte Türkleri umursamıyorlar. Türkçe destek niye gelmiyor? Gelmez çünkü çalıyoruz biz. Hani Türkçe destek niye hazırlasın ki? Türkiye'de kullanılan üç D S Max'lerin yüzde sekseni korsan. beş kuruş para kazanmıyorlar bizden. Yani biz çalarak kullanıyoruz. İşte böyle olunca da ee, bize bir destek vesaire bizi önemsemiyorlar tabii ki. Bu normal olanı. Şimdi arkadaşlar bunu niye söylüyorum? İşte tamam mecburen bunu kullanıyoruz. Kullanmak zorunda kalıyoruz. Kabul. Ama bu Instagram'daki yüzsüz arkadaşlarımız, bakın çok net söylüyorum. Ben de bunları kullandım. Uzun süredir çok fazla kullanmıyorum. Yeri gelirse yine kullanırım.
Çünkü evet, ülkenin bir gerçeği olarak ben bir hazır modele elli dolar yüz dolar veremiyorum. Şu anda yüz dolar her hazır model için, her sandalye için yüz dolar elli dolar ödersem ben ee, ve herhangi bir Türkiye'deki firma iş yapamaz. Çıkar, çıkardığım ücretleri de müşterilerim ödeyemez. Durumumuz bu ne yazık ki. Ama arkadaşlar e, o bile etik değilken, hani tamam mecburen kullandık dedim ya, yoksa biz Türkiye'de üç boyutlu görselleştirme yapamayacağız yani, öyle görünüyor. Ee, hadi tamam kullandık. Bir de kullanmak için indirdiği paketleri satıyor insanlar. Para, yani çaldığı şeyi satıyor. Yani artık bu bence çok görgüsüzce, çok yüzsüzce bir şey. Hani tamam, hani şey gibi düşünün. Çok açsın, yani o bile çalmak da. Çok açsın, açlıktan öleceksin, ekmek çaldın yedin. Hadi buna yine birazcık ne yapabiliriz? Sıcak, hani sempatiyle bakabiliriz, bir empati kurabiliriz. Ama ekmekleri çalıp çalıp e, fırından iki liralık ekmeği çalıp sokakta tezgah kurup bir buçuk liraya bir liraya satıyor işte. Bu Instagram'daki şeyler bu arkadaşlar. Ee, o arşiv satıyorlar ya. Yaptıkları şey tamamen bu. Başka yerden çalıyorlar. Sonra daha ucuza <laughs> satıyorlar. Yaptıkları şey bu. Buna göre alırsınız almazsınız. Ve ben gerçekten bu benim moralimi bozan bir şey. Bunlara bu kadar rağbet göstermeniz, bunlara tamah etmeniz benim Türkiye'ye dair hayallerimi birazcık ne yazık ki kırıyor. Yani ö, ö diyorum, yani bu bu ülkenin gençleri bu kadar çalmayı normalleştiriyorsa, hani arkadaşlar etik değerler işinize gelince etik davranıp işinize gelmeyince e, ağlarsanız döner sizi ısırır. Mesela ben geçen hafta biraz bu konuda doluyum. Öğrencimin biri resmen ne var canım indiriverelim alıverelim ne olacak gidiyor. İndirmeyin demiyorum ama en azından indirdiğiniz şeyi bir de satmaya kalkışmayın yani bir zahmet. Ve bunları satanlardan da almayın. Kendiniz azıcık bir araştırma yaparak o yan yollar dediğim yollardan zaten bulursunuz. Artı şimdi bu tamam, bu konunun bu kısmını bir bırakalım. Bu konuda hani bu çalma kısmında, bu çaldıklarını satmaları kısmında ne düşündüğümü anladınız. Ha yine küçük bir not söyleyeyim. Bu konu her konuşulduğunda bunu söylüyorum özellikle. Bunları çalmak arkadaşlar bir kasadan bir elma çalmak gibi değil. Onu, tamam, onu da kabul ederim. Çünkü bir kasada yirmi elma varken birini çaldığınızda o kasada on dokuz elma kalıyor. Dijital varlıklarda biliyorsunuz sonsuz miktarda çoğaltılabildiği için sizin çalmanız o kişinin kasasından bir şey azaltmıyor. Ama şunu azaltıyor. Sizden kazanması gereken parayı kazanmamış oluyor. Yani siz aslında onu kullandığınız için o kişiye bir para kazandırmalıydınız. Yani bu etiktir arkadaşlar. Şimdi ben bu konuda niye bu kadar takıntılıyım? Çünkü hiçbirinizden şunu da duymuyorum. Tamam çalalım. Hocam çalalım ama canım ne güzel korsan varken ben niye çalayım ki? Ya para vereyim ki diyorsunuz. Tamam güzel.
Bunun peşinden şunu hiçbirinizden duymadım ama. Ee, iş yerindeki patronum beni üç kuruşa çalıştırıyor, emeğimi çalıyor ama helali hoş olsun, zaten çalabiliyorsa çalacak. Benim emeğimi çalmak da onun yani hakkı diyen duymadım. Hepiniz şeyden şikayetçisiniz. Kendi emeğinizin çalışması, çalınmasından, e, çalıştığınızın karşılığını, hoş geldiniz Burak Bey, çalıştığınızın karşılığını alamamaktan hepiniz şikayetçisiniz. Ama sonra dijital hazır model yapanların e, emeğini çalmak söz konusu olunca ne var hocam ya, yani ödememiz, ödeme şansımız yok ki mecbur çalacağız diyorsunuz. İşte hoca, arkadaşlar bunu böyle söylerseniz, bu kadar normalleştirirseniz, yani dediğim gibi bakın kullanmanız kahretsin niye kullanıyorsunuz, kullanmayacaksınız demiyorum. Keşke kullanmasanız, yani kullanmama şansınız olsa. Ama bunu normal bir şeymiş gibi konuşmayın. Çünkü bu siz böyle derseniz ama ne yapayım canım onu alacak param yok, çalacağız mecburen, korsan kullanacağız deyip bunu normalleştirirseniz patronunuz da size şunu söyler iş yerindeki. Ahmetçim, Ayşe'cim bu ay para kazanmadık, senin maaşı ödeyemeyeceğiz, kusura bakma. Bunu söylüyorlar zaten. Bunu işte niye söyleyebiliyorlar? Bütün ülkece bizim bu salakça fikirlerimiz yüzünden. Biz artık arkadaşlar insanların maaşını ödememeyi normal zannetmeye başladık. İşte herkes bir mazeret bulunca etikten uzaklaşırsa, bir mazeretiniz olunca etik değerleri esnetebileceğinizi zannederseniz, herkes bir mazeret bulduğu anda size karşı olan sorumluluklarını e, yerine getirmeyi bırakır. İş patronunuz der ki Süleyman'cığım ya biliyorsun dolar çok yükseldi, maaşını ben ödeyemeyeceğim. Siz ev sahibine dersiniz ki ya işte şöyle oldu, kirayı ödeyemeyeceğim. Ev sahibi der ki kira gelmedi bilmem neyi ödeyemeyeceğim. E nasıl olacak bu iş? Anladınız mı ne demek istediğimi? Burada bu nasihatlarımızı, bu nutuğumuzu bu noktada bırakalım. Lütfen korsan kullansanız bile kendi korsanınızı kendiniz edinin ve kendinize saklayın. Korsanı elden ele dolaştırıldığı, hani böyle mutlu bir hırsızlar topluluğu olmayalım. Bunu yaptığımız için de biraz utanalım ve bunu yapmayacağımız hale gelebilmek için çalışalım lütfen. Hani bunu kanıksayıp, normalleştirip ne yapalım canım böyleyiz biz, hadi biraz da şuradan çalalım hep beraber demeyin. Ee, bu çaldığı arşivleri bedava paylaşarak kendisine e, topluluk yaratan insanlar da görüyorum. Yani yuh diyorum. Bakın bu kadar net söyleyeyim. Yuh diyorum. Bu, bu terbiyesizliktir, ahlaksızlıktır. Benim buradan da beş kuruş çıkarım olmadığını biliyorsunuz yine.